Şimdi Erciş'e gideceğiz. Erciş doğalgaz problemi yaşıyor sevgili izleyiciler. Erciş'te doğalgaz probleminin sebebi çetin kış şartlarının yaşandığı ilçede vatandaşlar bu kışı sıcak bir şekilde geçirmek için doğalgazın gelmesini bekliyor.
Ercişli vatandaşlar doğalgazı dört gözle bekliyor. Çetin kışların yaşandığı ilçede vatandaşlar bu kışı sıcak bir şekilde geçirmek için doğalgazın gelmesini bekliyor. Camii Kebir Mahallesi muhtarı Necat İşler, doğalgaz problemi yaşadıklarını iddia etti.
Doğalgaz e, bu sene altmış kilometre gelecekti. Şimdi doğalgazı durdurdular. Sağ olsun milletvekilimiz e, ilgilendi, gittik kendisine. E, Enerji Bakanlığı'na telefon açtı, danışmanlarına şu buna telefon açtı, görüştü. E, şimdi vatandaş bu doğalgaz yönünden bu sene çok perişan, mağdur oldu. oldu.
Doğalgaz gelecek diye kömür almadılar.
Gelecek diye kömür almadılar. Ben şimdi ben şahsen üç dört ton kömür alacağım. iki bin dört yüz iki bin iki yüz iken kömür geçen sene bin dört yüze almışım bak. Bu sene iki bin iki yüz iken şimdi üç buçuğa çıkmış kömür. Bak şimdi üç buçuk diyorlar. Artık bir fırsatçılık mıdır? Dışarıdan mı gelmiyor? Neyse bunu biz bilmiyoruz. Hani tabii ki belki burada iktisatçılar e, belki dışarıdan gelmiyor, bu adamlara böyle yansıyor olabilir. Yani biz buna bir şey diyemeyiz.
İşler, doğalgaz konusunda Erciş'in çok mağdur olduğunu da sözlerine ekledi.
Yalnız e, doğal gaz konusunda Erciş'i sene çok mağdur ettiler. Evet. E, bir an önce doğal gaz gelirse. Şimdi öyle öyle şey var ki siteler e, kömür sistemlerini iptal etmişler. Doğalgaza geçtiler. Doğalgazda altmış kilometre geleceğine dört kilometre yapıldı. E dört kilometre. Şimdi bunu bizzat Sayın Vekilimiz Erciş'e müjde verdi. Bak altmış kilometre beş bin aboneye doğalgaz verilecek diye müjde verdi Sayın Vekilimiz Abdülahad Arvas Bey. E şimdi gele gele dört kilometre geldi. dört kilometre hadi geçsin bin, bin abone. Bu dört bin abone mağdur oldu burada. Bunun için e, Sayın Vekilimiz uğraşıyor, Sayın Valimiz de inşallah uğraşıyorlar Sayın Kaymakamımızla. Ben bundan eminim, uğraştıklarından eminim. İnşallah daha da duyarlı olurlar, bu vatandaşın mağduriyetini giderirler.